Evet arkadaşlar, Hızkapanı görevini hemen nasıl yapıyoruz bir bakalım. Hız kapanım buradaymış. Hız kapanını buradan mı yapsak daha kolay olur, oradan mı olur? Kaç istiyormuş? 281. Sanki buradaki dönüş bizi zorlar gibi geldi ama şuraya ışınlanacağım ya.
You have arrived at your destination.
Tamam, 3 kilometre daha dediğine göre buradan basarsak olur gibi. Kaç istiyordu? Ona bir bakayım. Nerede o ya? Hah. 281. Okey. Buradan yetişir mi acaba ya? Yetişir herhalde. Tamam, güzel. Öbür taraftan yapmamız daha mantıklı oluyormuş. Onu öğrenmiş olduk hep birlikte. Benim gibi ilk önce aşağıdan yapmayın o zaman. Siz yukarıdan başlayıp bu tarafa doğru gelirsiniz. Bu görevi de bu şekilde sonlandırmış olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda hemen görüşüyoruz. Bay bay.